Hoş geldiniz flört sunucusuna. İşte kazanman gereken insanların listesi.
Ne? Aurora da bile mi dahil oldu? Bu imkansız.
Evet ama ben ilk olanım. Bana bir demet altın vermelisin.
Bunu buraya mı?
Vay be, ne kadar güzel Knoxy, bayıldım.
Hazırım çocuk.
Ama dikkatli ol, eğer seni kabul etmezlerse sonsuza dek tüm sunuculardan atılacaksın.
Yani acele etmeliyim ikinciye, yani Noob'un kız kardeşi mi?
Niye şaşırdın ki minik Hindistan cevizi tatlım?
Oh, hiçbir şey. Zaten seni her zaman güzel buldum.
Kazanmak için kılıca ihtiyacım var, çok tatlı.
İşte burada.
Beni bitirmedin. Sharpness beş büyüsüyle büyülü elmas kılıç istiyorum.
Vay canına. Elmas kılıcımı Noob'a verdim. Bekle, o adamı tanıyorum. Bu Ebisaja. Netherite'ten yapılmış bir şey tutuyor. Benden kaçma! O kılıcı nereye götürüyorsun?
Zoe bir tane istedi. Ona hediye olarak vereceğim.
Neden onu bana verip arkadaşın Knoxy'yi yenmiyorsun?
Vay be, hayır, bu benim şansım.
Tamam ama en azından tutabilir miyim? Hiç bu kadar güçlü bir şey kullanmamıştım.
Ağlamak üzere olman sadece al.
Görüşürüz aptal.
Knoxy, buraya geri gel.
Bak Noob Zoe'ye kurabiye götürüyor.
Vay, hemen onu seçecek. Bunu durdurmam lazım.
İşte burada.
Şimdi en güçlü kız ben olacağım. Bir kucaklama hak ediyorsun.
Hmm, bence bu gerekli değil. Yüzümü temizlemem gerekecek. Çabuk son kıza gitmem lazım. Ama bu kız zor olacak.
Sadece bir Big Mac getir. Ben çok tatlı bir kızım.
Eğer bu onun tatlı olduysa sıkıcı olduğunu düşün. Ama o burgeri nereden bulacağım?
Umurumda değil. Sadece getir artık. La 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 la.
Noob evinde yemek yemeyi sever. Muhtemelen her şeyden biraz var. Ya da sadece kurabiyeler.
Yine bir kucaklamaya mı geldin tatlım?
Bu bir kabus olmalı. Nerd'in evinde yiyecekler bile muhtemelen robotlar tarafından yapılır. Big Mac'i olduğunu sanmıyorum. Ace bir malikane satın aldı ama içi bomboş ve dışarıda iç çamaşırları olan bir çamaşır ipi var. Umarım annesinden gelmiştir. Sadece bir kişi kaldı.
McDonald's'ta çalışan adam mı?
Hayır, Naruto her zaman yemek yiyor. Hey, ne yiyorsun?
Ne bakıyorsun?
Bana bir Big Mac vermeni istiyorum.
Bulunduğun yer. Hayatımın aşkını buldum ve sadece bana yemek dolu virüs yaparsam benimle evlenir.
Vay be, o çok güzel ve gerçekten sana çok benziyor.
Kibarlık işe yaramaz, sana vermiyorum.
Sadece bir Big Mac karşılığında sana başka bir dünyadan bu lezzetli eti verirsem ne olur?
Bu şaşırtıcı. Altın et gibi mi tadı var?
Evet ve hepsi senin olabilir bana bir burger verirsen.
Anlaştık.
İşte.
Deneyim. Bu yediğim en lezzetli atıştırmalık.
Bar yükseldi. Bu yüzden o kazanıldı.
Aa, aa.
Neden ağlıyorsun Semi-chan?
Babam La Vacca Saturno Saturnita'mı aldı ve geri vermiyor. Dolayısıyla aranızdan kim kurtarabilirse kazanır.
Siz mi?
Bize bırak Semi-chan.
Sami neredesin?
Ne istiyorsunuz üçünüz de?
Kızına La Vacca Saturno Saturnita'yı geri ver.
Kayınpederin onayını alman gerekecek. Ha ha ha. Elemeli soru. Hangisi daha iyi? doksan dokuz Nights, Steal a Brainrot veya harika Minecraft?
Tabii ki Don't Like Nights.
doksan dokuz gece.
Tercihim bu mu? Beni korkutuyor. Minecraft favorim.
Bu aptal oyunu nasıl tercih edebilirsin?
Bekle, cevabımı değiştirmek istiyorum.
İkinci meydan okuma bir güç testidir.
Çok iyi ki gerçekten güçlüyüm.
Yok artık. Ben sunucudaki en alfa, sigma ve en güçlü adamım.
Merhaba tavuklar.
Kızımın eski sevgilisini yen ve gücünü kanıtla.
Senin kaslarını paramparça edeceğim. Acıyor. Bu planımın bir parçası değildi.
Sıra sende, Knoxy.
Gidemem.
Ne? Şu an yasaklanmak mı istiyorsun?
Bu savaş onun için adil olmazdı.
Yani biri yenildi ve diğeri savaşmayacak. Güç her şey değil ama cazibe önemli. Öyleyse bana en iyi tavlama cümleni ver.
Polisi ara. Çünkü Indra Chan kalbimi çaldı.
Bu iyi olurdu eğer dinozor zamanında olsaydık. Şimdi gözümün önünden kaybol.
Hayır!
Bu sefer mazeret yok.
Özür kabul etmiyorum. Benim sana dikkat etmeni istiyorum.
Harika, o iyi.
Minecraft'ta binlerce blok keşfettim. Ama hatta elmas dolu bir envanterle bile senin dostluğun kadar değerli bir şeyim olmazdı.
Vay be, gerçekten iyisin. Kızımı unut, seni beğendim.
Vay be, abarttım. Sonra geri döneceğim Sammy. Ama önce Lavakka Saturno Saturnita nerede?
İşte burada, ona ver ve yakında geri gel. Seni şimdiden özledim.
Onu bir daha hayatımda görmemeyi umuyorum. İşte Sammy Chan ve babanın peşime düşmediğinden emin ol.
Sevgili ineğim, bekle. Neden babam?
Önemsiz uzun bir hikaye.
Ama gerçekten yaptın, işte ödülün.
Harika oldu. Ama dikkatimi dağıtamam. Zamanım tükeniyor ve yasaklanmadan önce hala iki şansım var. Sıradaki harika Pixie.
Hey gidecek.
Her biri biraz daha güzelleşiyor.
Artık flört sözleri yok. Bir creeper evimi patlattı. Tüm eşyalarımı kaybettim. Yeni bir tane yapamam. Bu yüzden kim yeni bir tane inşa ederse beni kazanacak.
Bu mühendislik becerilerimi test etmek için harika bir fırsat. Sadece biraz odun almalıyım. İşte size basit ama işlevsel bir ev. Ne düşünüyorsun?
Hmm, eski olanımdan oldukça farklı.
Ve içinde hiçbir şey yok.
Beğenmedim.
Sanırım bu benim sınırım. Ama ne bu?
Daha iyi bir tekne
yapabilirim.
Vay be, rakiplerim var.
Bak bu muhteşem parçaya bir göz at.
Ama bu cadının kulübesi ve sen bile yapmadın. Hemen buradan çık, Roblox'a geri dön.
En iyi evi yapmanı istiyorum. Senin ustalığını biliyorum.
Zümrütlerin var mı?
Birkaç tane.
on bin zümrüt karşılığında evi inşa edeceğim.
Herobrine'in kel başına benimkinden çok daha fazla.
Daha fazla maden kazmadıysan suç bende değil. Yok zümrüt, yok ev.
Tüm bunları madenlemek için zamanım yok. Kirli oynamam gerekecek. Ravenna'ya tutkulu olduğunu biliyorum. Evi inşa edersen ondan bir kucaklama alırsın.
Anlaştık, birkaç dakika ver.
İşte burada.
Vay canına, mükemmel.
Ravenna şimdi nerede?
Hmm, o beklemeli.
Ne?
Hoşça kal.
Evi Saca'nın evi en iyiydi.
Bekle, ben en iyisine sahibim.
Zaten bana korkunç bir tane gösterdin.
Bu en iyi seçenek değilse sana oyun bilgisayarımı vereceğim.
Görmem gerekiyor. Göster.
İşte burası yeni evin.
Vay be, eskisinden çok daha iyi. Bayıldım.
Sana dedim.
Tamam, kazanan sensin ve söz verdiğim gibi.
Şimdi en iyisi olacak ama şimdi en güzel olanı kazanma zamanı geldi. Aurora, ortağım ol.
İlk geldik. Hepimiz Aurora'yı yenemezsek yasaklanırız.
Harika. Zengin biriyle, mor bir kurbağayla ve minik bir dinozorla karşı karşıyayım.
Kimse umursamaz.
Geyiği bitirdim. Sana ondan bir hediye verebilirim.
Vay be, hiçbir şeyim yok. Nasıl rekabet edeceğim?
Kızım bu oyunun varisi. Her şeye sahip olan biri için hiçbir hediye yeterli değil. İşte bu yüzden hediyeler istemiyorum. Son çıkan kazanacak ama geri kalanlar sonsuza dek yasaklanacak.
Anlaştım baba.
Oyun başlamadan önce hazırlanabilir miyim?
Başladı bile.
Köpeğimi beslemeyi unuttum.
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Her zaman böyle mi?
Evet ama ben değilim. Kesinlikle kaybetmeyeceğim. Beni buradan hiçbir şey çıkaramaz.
Denizaltı kasabasını yok ediyorlar.
Umurumda değil. Başkalarım var.
YouTube kanalınız olacak. Yani aile...
Defala bir şey söyleme.
Sanırım bir küçük detayı unuttun.
Şahane.
Sonuçta o kadar yetenekli değildi. Ve sen, Dino, hazır mısın çıkmaya?
Bu döngüden asla kaçamayacağım. Zaten yakışıklıyım ve bundan sonra Herobrine'in kızına sahip olacağım.
Emin misin? Arkadaşların tarikatçılar tarafından esir alındı.
Umurumda değil.
Bu çok acımasızdı.
Sanırım düşündüğümden daha zor olacak.
Pes etmeyi bırak Knoxy. Dışarıda hiçbir şeyim kalmadı. Dışarı çıkmıyorum.
Aynı şeyi söylüyorum. Buradan ayrılmıyorum.
Gerçekten dışarı çıkmıyorsun. Plan değişikliği. Yanlış tarafı seçen kaybeder.
Ne?
Bir dino kardeş on kurabiye yedikten sonra mı daha ağır? Yoksa bir ender ejderhası mı?
Dino kardeş.
Bu doğru olamaz.
Cevap doğru. Dino Bro buraya gelmeden önce yüz kurabiye yedi. Minecraft hakkında daha fazla bilgi sahibi kim? Noob mu yoksa Elon Musk mı?
Nerd, Minecraft oynamak için yaşıyor resmen.
Ne? İmkansız. Elon Musk'ın daha iyi bilmesi ve gece Minecraft oynaması gerekiyor.
İnanılmaz. Minecraft hakkında en çok bilgi sahibi olan kişi Nerd.
Kazandım.
Görüşürüz.
Hayır.
Tebrikler Knoxy, kızlar listesini tamamlamayı başardın. Ve bonus olarak bir dilek hakkı veriyorum.
Umuyorum herkes bir beğeni bırakır.